Selam dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir ürün inceleyeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz polosmart akıllı tartı bakalım bizlere neler sunuyor. Diğer bir isminin baskül olduğu tartılar artık günümüz teknolojisiyle akıllı bir hale dönüştüler. Bundan böyle sadece kilomuzu değil, vücut kitle endeksinden yağ ölçümüne, vücudumuzun birçok özelliğini artık bizlere gösteriyorlar. Polosmart akıllı tartı da onlardan biri. Adı üstünde akıllı ve sadece kilomuzu da ölçmüyor. İsterseniz gelin vücudumuzda nelere bakıyor hep birlikte görelim. Polosmart akıllı tartı vücudumuzda kilonun dışında yağ yüzdesi ölçümü, su yüzdesi ölçümü, kemik ağırlığımızın ölçümü, kalori ölçümü, vücut kitle endeksimizi, iç organlarımızdaki yağın ölçümü, kas ve obezite ölçümüne kadar birçok özelliğiyle karşımıza çıkıyor. Eskiden olsa kilomuzu ölçer, bir kenara çekilir. Kilomuz çok iyi olabilir ama vücudumuzdaki yağ, su ve vücut kitle endeksimiz belki de çok kötü bir durumda olabilir. Bunu bu zamanda teknolojinin getirmiş olduğu özelliklerle artık her şeyi görebiliyoruz. İsterseniz gelip şimdi Bluetooth bağlantılı bu smart akıllı tartımızın nasıl çalıştığına bakalım ve bize neler gösteriyor hep birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar akıllı tartımıza bağlanmak için bir uygulama indirmemiz gerekiyor. Apple Store'a geliyorum. Ben indirdim ama uygulamayı size göstereyim. Şöyle OK OK yazarsanız en üstte bir de OK OK International diye bir uygulama var. Hemen onu indirebilirsiniz. Google Play'de de var bu uygulama. Şimdi açtım uygulamayı, bir üyelik istiyor. Ben şöyle hemen üyeliğimi açtım arkadaşlar. Girişimi yaptım. Şurada kilo ve profil kısmına geldim. Burada ismimi giriyorum. OK dedim. Cinsiyet olarak ve doğum tarihimi soruyor. Bunları doğru girmem gerekiyor. Yaş, boy, kilo. Bunlara göre vücut kütle endeksimiz ve diğer özelliklerimizi çıkartıyor arkadaşlar. Boyum 1.80. Sonraki dedim ve kilomuzu, şu an güncel kilomuzu soruyor. Şöyle ben 77 yapıyorum. Onayladım. Şimdi cihazımızla eşleştireceğiz. Şurada ortada eşleştir diyor cihazı. Bastım arkadaşlar. Tartıya hafifçe dokunmamızı söylüyor. Şöyle sağ tarafımda tartı. Şöyle bastırdım. Ve bağla diyorum. Şöyle buraya bir isim girebilirsiniz. Onayladım. Şimdi tartıya çıkmamı istiyor. İsterseniz hep beraber bakalım. Şöyle diğer verileri göstereyim size. 77.25 çıktı. Mesela ağırlık, evet. Vücut kitle endeksim 23.8'miş. Sağlıklı diyor. Yağ oranım 21.5 diyor. Yüksek gösteriyor. Kas oranım 57.2. Su 54.1. Akciğer yağı sanırım bu 10. Yüksek diyor. Kemik oranı 3,5 kilo kemik varmış. Mükemmel diyor. Kalori 1706 yüksek diyor yine. Protein ölçüm verilerim 20 sağlıklı. Obezite derecem 10.4 diyor. Vücut yaşı 35 diyor ama çok yüksek göstermiş tabi biraz. Bu şekilde Bluetooth bağlantısıyla hem kilomuzu hem de diğer özelliklerimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Kasımız olsun, suyumuz olsun, kemik ölçümü olsun. Bu şekilde bir akıllı tartımız var. Cihazımızın özelliklerini bu şekilde gördük arkadaşlar. Ben Trendyol'dan temin ettim. Sizin için açıklamalara link bırakacağım. Gayet güvenilir ve iyi sonuçlar veren bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Yeni teknolojik ürünler ve teknoloji konulu sohbetlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.